Allah. Bugda kaldım. Çok iyi.
Okay.
Kuralsız oyuncular herkese merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Bu akşam arkadaşlar Games oynuyoruz. Para 72 adım map'teyiz. Arkadan bir motor sesi gelmiş olabilir, <laughs> kusura bakmayın. Hemen ortaya güzel bir giriş yapacağım. Sen git. Gitse de o. Allah kayıp çıktı. Aa, biri çok güzel vurdu bana. Çok güzel gömçürdü. Herkes buraya geldi. Herkes buraya geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuradan bir kılıç çıkartabilirsem benim için çok iyi olacak. Hadi abi. Hadi bir kılıç. Hop hop, tamam. Şimdi herkes benimdir. İnşallah. Şöyle şu tarafa gidelim. Arkada da hiç kimse yok. Şuradaki adamlar bize gelecek. Ah, şurada bir clean up var. Selamünaleyküm. Kardeşim. Allah. Ana. Ana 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 ana. Ana ana ana. Aldık lan. Vallahi ölüyorduk ha. Neyse. Bismillah. Haydi bismillah. Şuraya gidelim. Hadi. Hadi şuradan güzel bir... Oo. Çok acayip bir ses oldu ama şuradan da çok güzel, çok güzel abi. Çok güzel, tamam. Hemen üste çıkalım. Zaten bir iron kılıç veya diamond kılıç yapamıyoruz. Üstten bir diamond daha çıkarsa çok efsane olacak. Bir de demir chestplate. <laughs> Yani daha ne? Hadi. Ah be. Neyse. Kötü oldu bu. Ama iyi itemler çıkardık. Bunları atalım. Şöyle. Hemen bir envanter düzeni. Tamamdır. Şu avucumuzu da yiyelim. Şurada ileride adamlar var. Şu chestleri falan da açalım hemen. Hadi bakalım. Şu oltayı da al. Hatta direkt yerlerini değiştir. Şuradaki adamları da kesebiliriz. Şurada bir tane adam var. Ona doğru gidelim. Oradan da adamları kese kese gelişiriz. Gerçi o adamda fazla bir item yoktur diye düşünüyorum. Ama bir diyan varsa alırım. Bir dal. Arkada inşallah hiç kimse clean up'a gelmez. Yoksa sonumuz kötü olacak. Belki alamayabilirim. Yani büyük ihtimalle <laughs> alamam. Eğer güçlü sesi.
Tamam. Bundan neler çıktı? Şöyle. Şöyle temizleyelim envanteri. Demir çıktı. İyi iyi. En azından o da bir işe yarıyor. Tamam. Fazla da işe yarayan itemler çıkmadı. Hemen şöyle şöyle şöyle. Başka adam var mı? Var mı kardeşim? Hiç var mı adamın? Verebilir misin bana? Şu evde bir tane adam var. Hemen gidip onu da kesmeye çalışıyorum. Ortada bir tane adam var. Ha, şurada bir tane adam var. Ona. Her tarafta adam var. Adamları severim. O adam herhalde bize gelecek. Biraz hızlı konuştum, kusura bakmayın. Gel kardeşim gel. Gel ama. Canın mı az ne? Sen beni alırsın, hadi gel gel. Gel sen beni alırsın, gel. Güveniyorum sana. Ölmeyelim de sonra. Fail olmasın. Gel ama gel. Arkaya dönüp oltayla rekt atabilir ama. Abi çok kötü ok atıyorum ya. Yürüyemiyorum. Şu an mala bağladım. Evet, o kesin. Herkes adam alıyor ve deathmatch. Deathmatch. Büyük ihtimal video atacağım ama. Çünkü kaç eldir deniyorum. Olmadı. Deathmatch'e çıktık yani. Senin canına bir kez, birkaç kez gel buraya, gel gel gel. Rizop item'a çök. Tamamdır. Nerede lan? Biri mi geliyor? Tamam. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Okumuz var mı? Okumuz yok. Kaçacağım ama. <laughs> Böyle ortaya doğru kaçayım. Ortaya da değil, kenarlardan böyle. Kardeş. Bana dalmayın. Anın hilesi. Aha, çok iyi, çok iyi. No, no, no. Ay yürek. Ay yürek. Ay yürek. Siktir git. Ya abi hayır, bana dalma ya. Orada başka adam da var. Please, please, please. Onun arkasına geç. Ananın. Ya. Ya abi çok kötü şu. Allah. Bak da kal. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Abi vurma, vurma, vurma. Hayır, no, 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 no. Aha, gitmeseydik. Ölmedik. Öldük. Çok kötü bug'da kaldık. Neyse, bakalım kim kazanacak. Büyük ihtimalle evet. Ufuk kazandı. Tebrikler, neyse. Bu videoyu atacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.